Racing adına yarışan Erkan Güral, Özgür Gür, Mitsubishi Evo dokuz otomobilleriyle start alanımızdalar. Bugün antrenmanlardan sonra nasıl sizce geçecek yarış? Ne bekliyorsunuz yarın?
Keyifli bir yarış olacağını düşünüyorum. Etaplar çok güzel, çok keyifli. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum şimdiden.
Biz de size başarılar diliyoruz. Keyifli bir yarış geçirmenizi diliyoruz. Kopilotunuzla beraber. Özgür Gür'le beraber Mitsubishi Evo dokuzda yarışacak. Sınıf üç kategorisinde. Sınıf üç kategorisindeki otomobiller dört çeker otomobiller ve genel klasman için oldukça iddialılar. Genel klasman dışında bu otomobiller ilk onda kendilerine yer bulmaya çalışırken önümüzdeki sene Türkiye Rally Şampiyonası içinde İstanbul Mahalle Kupası'nda antrenman yapma fırsatı buluyorlar. Alkışlarla uğurluyoruz. Yarın için başarılar diliyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Yarın için başarılar diliyoruz. Onlar da çok başarılı bir yarış geçirip finişe geldiler. Tebrik ediyoruz kendilerini. Uğurluyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.